Hastalarımız genellikle kalplerinde hızlı ve veya kuvvetli ve veya düzensiz atımlar olarak çarpıntı şikayetini bize tanımlarlar. Çarpıntı şikayetiyle gelen hastalarımızda tabii ki ritim bozukluğu ilk aklımıza gelen ve ilk araştırdığımız teşhistir. Bunun dışında zaman zaman kalpte bir tekleme, bir an durup tekrar çalışma, kalbin adeta takla atıyor gibi olma hissi gibi değişik semptom yani şikayetlerle de hastalarımız karşımıza gelebilir. Daha uzun süreli, kalbin daha hızlı ve daha düzensiz attığı ventriküler taşikardi gibi bir takım daha ciddi ritim bozukluklarında ise bu ritim bozukluğu sırasında hastanın tansiyonu düştüğü için baş dönmesi, göz kararması ve hatta baygınlık geçirme, bayılma gibi çok daha ciddi semptomlar yani şikayetler ortaya çıkabilir.